O kadar çok olay, o kadar çok konu ve o kadar çok herkes bir köşe kapmaya ve bir yer edinmeye çalışıyor. Bunun da sebebi şu, bunun karşılığında siz Beyazıt'a gülün, geçin ama o kadar da hafife almayın. Ben ilerleyen haftalarda ay ne gıcık bir karakter çıktın, hadi buyur buradan yak. Bu noktada da hiç beklemediğimiz bir isim devreye girdi. Hello, hepiniz Show Kuşu'na hoş geldiniz. Ben Burcu Taflanoğlu. Bugün konumuz Veliaht. Son bölümde neler olmuştu onları konuşup yeni bölümde bizi neler bekliyor bunları masaya yatırıyoruz. Hadi hazırsanız hemen başlayalım. Nereden başlayacağımı da bilemediğim bir dizi. Çünkü o kadar çok olay, o kadar çok konu ve o kadar çok karakter var ki hangi birinden başlayıp nereye varsam bilemiyorum. Öncelikle Otogar'dan başlayacağım. Çünkü artık dizide tam anlamıyla bir taht savaşları başladı. Açık savaşlar ilan edildi. Şimdi biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda artık Yahya Zülfikar'a net bir şekilde hani ben senin düşmanınım, ben babamın intikamını almaya geldim, ben Esenler'i almaya geldim diye ilan etti. Ve bunun üzerine artık ikili arasında dışarıya çok belli etmeseler de içeriden bir savaş başladı. Diğer tarafta bu bölümde artık bu adaylık konusuyla birlikte Yahya ile Timur arasında da, yani tabii ki Yahya Zafer'le savaştığını biliyor aslında ama Timur da hiç az değil, o da karşılık veriyor Yahya'ya. Bu ikili arasında bir savaş başladı. Yani otogarda resmen herkes bir köşe kapmaya ve bir yer edinmeye çalışıyor. Tabii buranın sahibi kim olacak? O tacı kafasına kim takacak? Onu da bu hafta net bir şekilde izleyip göreceğiz. Çünkü otogar seçimlerini Yahya'nın kazandığını görüyoruz tanıtımda. Ama tabii ki Zülfikar ve Timur cephesi de Yahya'ya papuç öyle kolay bırakacak mı? Onu da izleyip hep beraber göreceğiz. Şimdi en son Yahya Hemşinli'yi öldürdü ve Hemşinli biliyorsunuz oy verecek güçlü ailelerden biri masadaki. Tabii onu öldürecek ama onun ölümünün aslında suçu Zafer'in üstüne kalacak ve böylelikle Zaferler oy kaybedecek. Aslında Yahya'nın planı buydu. Çünkü en son böyle Timur Hemşinli'ye saldırmıştı ve bütün aslında otogar Hemşinliler arasında bir sorun olduğunu biliyordu. O yüzden Hemşinli'nin ölümü otomatikman Zafer'in üstüne kaldı. Tabii ki Zafer, yani Timur, bizim bildiğimiz Timur da kendini aklamak için bu bölümde birazcık konuşmalar yaptı, çaba gösterdi. Zülfikar'ın da desteğiyle bir şekilde aklandı. Hatta böyle koca koca adamlar Timur'un elini öptü. Yani Zafer Ağa diyerek elini öptüler. Tabii Yahya da bu anı görünce bir böyle eli ayağına dolandı. Hani ben bu seçimi kazanacağım da nasıl kazanacağım dedi. Bu noktada da hiç beklemediğimiz bir isim devreye girdi. Aslında benim şaşırdığım bir isim de değil. Ben Veliaht dizisini konuşurken Derya'yı en başından beri ne diyorum? Erkek egemen dünyanın içinde kendine bir koltuk kapmaya çalışan, kendi hükümdarlığını ilan etmeye çalışan çok güçlü bir karakter. Açıkçası ben Derya'yı çok seviyorum. Yani anlatamıyorum sevgimi. Onu izlemek insana haz veriyor. Öyle bir hırsı var bir tarafta. Hani yaptığı her şeyin altında ben haklı bir sebep bulabiliyorum. Yahya ile olan aşkını zaten ayrı seviyorum. Bu bölümde de hiç beklemediğimiz bir şey oldu ve Derya dedi ki Yahya'ya ben Sana vereceğim oyumu, senin tarafında duracağım. Babamı devirelim, kardeşimi devirelim dedi ki bu çok büyük bir karardı. Yahya'yı da şaşırttı ama Yahya sonunda bu teklifi kabul etti ve ikili el sıkıştı. Derya arka planda Yahya'ya oy toplamaya başladı. Bunun da sebebi şu, bunun karşılığında Trakyalıların bütün hissesini alıp aslında kendi şirketi olacak Derya'nın. Bu sayede de aslında Esenler'de söz sahibi olacak ve iyi bir konuma gelecek aslında Derya. Bu yüzden de gözünü kararttı ama tabii ki bunun bir sebebi daha var ki. Ben hep ne diyorum? Bu hikayenin bence ana kötüsü Zülfikar. Şimdi biz Zülfikar'ın hala Gönül'ü öldürüp öldürmediği konusunu bilmiyoruz. Öldürmedi gibi. Çünkü onun katillerini arıyor bir taraftan aslında. O yüzden Zülfikar'ın bu hikayede masum olduğunu düşünüyoruz. Yani Gönül'ü öldürme hikayesinde masum olduğunu. Fakat Derya annesinin son kayıtlarını izledi bu bölümde. Kudret onları saklamış, buldu, izledi. Ve aslında babasından boşanmak istediğini öğrendi. Başka birini sevdiğini öğrendi. Hatta bunun Yahya'nın babası olduğunu düşünüyor tesbih hikayesinden dolayı. Ama aslında Arnavut Sayım. Bu Arnavut Sayım da yani bu kadar olayı nasıl yapmış, nasıl bu kadar konunun merkezi halinde, onu da açıkçası çok merak ediyorum. Ama hani Derya bunları öğrendikten sonra babasına bir de o taraftan bir düşmanlığı var şu an. Hani çünkü annesini öldürdüğünü düşünüyor. Haklı mı haksız mı onu henüz biz de tam bilmiyoruz. Fakat bu yüzden de bir yandan babasını devirmek istiyor ve böyle bir yola giriyor. Bakalım bu yolun sonunda Derya artık evden <laughs> kovulup evlatlıktan reddedilecek mi? Tabii bu noktada onun yanında evde duracak kardeşleri olacak mı? Kocası ne yapacak? Ay ben Beyazıt'tan bahsetmek istiyorum. Beyazıt bir açıldı pir açıldı. Şu an benim için dizinin en keyifli karakterlerinden biri izlemesi. Çok komik bir karakter gerçekten. Evet, komik yani dizinin eğlenceli tarafı. Ama ben şunu söyleyeyim. İzleyenler bilir. Çok benzeyen böyle bir yabancı dizi de var burada, hani alt metni. Orada da böyle bir damat vardı mesela ve bu damat sonra öyle şeyler yaptı ki yani final sezonda herkesi şok etmişti. Ben Beyazıt'tan da ilerleyen bölümlerde bu tarz bir performans bekliyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu bölümde bir sahne vardı. Bilenler, izleyenler hatırlayacaktır hemen. Derya diyor ki Beyazıt'a hani böyle bir durumda benim ve babamın arasında kalsan kimi seçersin diyor. Beyazıt da böyle hani çok rahat bir şekilde Derya'nın adını vermiyor. Çünkü Zülfikar'a karşı olan o vefa borcunu da hatırlayarak çekimser bir cevap veriyor aslında Derya. Yani Derya'nın koşulsuz yanında olmayacağını söylüyor. Hatta Beyazıt Derya'nın bu çevirdiği dolapları öğrendi bu bölümde. Fakat Derya işte onu öpüp dedi ki kendi şirketimiz olacak, biz hükmedeceğiz Esenler'e dedi ve bir şekilde orada Beyazıt'ı ikna etti. Ama ben Beyazıt'ın her an taraf değiştirebileceğini düşünüyorum. Çünkü bir tarafta Yahya'yı kıskanıyor. Gücü o da seviyor. Siz Beyazıt'a gülün, geçin. Ama o kadar da hafife almayın. Ben ilerleyen haftalarda bütün bu taht oyunlarındaki dengeleri Beyazıt'ın bir tık değiştireceğini düşünüyorum. Bu kadar da iddialı bir karakter olduğunu söylemek istiyorum size. Bakalım bu bölümde neler olacak? Çünkü final sahnemizde oylama yapıldı otogarda. Tabii ki Derya'nın da planıyla bu yaptı. Maalesef Yahya'nın kazandığını duyuyoruz. Tabii ki maalesef bir değil mi onu da göreceğiz. Belki de otogar için iyi olacak, bilemeyiz. Ama hani Timur'u seviyoruz. Timur'un tarafında olduğumuz için biz Timur'un kazanmasını istiyoruz. Bu arada Timur da Zülfikar'ı uyarmaya çalıştı çocuk. Yani bunu da nasıl öğrendi? Kardeşi Gülşah'tan. Ay Şimdi Gülşah'la Selim'e geleceğim. Bir yıldırım aşk hikayesi. Ne ara bunlar aşık oldu ben anlamadım yani. Bu iki gencimiz şimdi biliyorsunuz bir ilişkiye yelken açtı. Selim de Derya'nın abisinin tarafına geçtiğini hani böyle muhabbet eder gibi Gülşah'a anlattı. Tabi Gülşah da abisinin durumunu bildiği için bunu ona yetiştirdi. Timur da bunu gitti Zülfikar'a söyledi. Ama Zülfikar kızının böyle bir şey yapacağına inanmadı. Hatta aksine Timur'u tersledi gibi oldu. Ama bunun da bir sebebi var. Bunun da sebebi Reyhan. Şimdi oraya gelelim birazcık da. Reyhan ve kardeşi Doğa. Reyhan'ın kardeşi Doğa da tam bir baş belası çıktı. Hapisten kaçtı ve bu bölümde onu otogarda sakladılar ve Reyhan'a tabii ki Timur yardım etmeye çalıştı. Tabii ki bu gizli kapaklı işler yapıldığında ve bunu da finalde Zülfikar öğrendiğinde Timur'a karşı birazcık cephe aldı açıkçası. Çünkü sonuçta arkadan iş çevirmiş oldular. Reyhan da kardeşini korumaya çalışıyor. Hatta Yahya ile işbirliği yaptı. Hani ona para vereyim de yurt dışına kaçırsın diye. Ve anlaştı da Yahya ile. Yahya da Reyhan'a yardım etmeyi kabul etti ve kardeşiyle ikisini İtalya'ya kaçıracaktı. Fakat burada arka planda Kudret'in oyunlarını bu sefer izledik. Yani Kudret karakteri de başta sadece Nemrut ve Ketum diye hani böyle bir mesafeli kalıyorduk. İşte vezirle ilginç bir aşkı vardı. Hani oradan ne çıkacak diye falan bekliyorduk. Ay ne gıcık bir karakter çıktı. Diyecek kelime bulamadım. Yani bir kere mutsuz ve Reyhan'a takık. Zafer'i dışarıya çıkarmama konusunda bir ısrarı var. Zafer'i de manipüle ediyor. Sürekli arkadan gizli kapaklı işler çeviriyor. Bir de Reyhan'dan ne istiyorsun sen bu kızdan? Onu da bilmiyorum. Ama bunlar vezirle bir şekilde işbirliği yaptılar ve Reyhan'ın kardeşini orada sakladığını buldular. Bütün işleri karıştırdılar. Ama Reyhan yine evden kaçmaya başardı. Nasıl? Derya'yla. Derya diyorum ya öyle bir karakter oldu ki yani bir açıldı, pir açıldı. Hak savunucusu bir kadın haline geldi. Reyhan otobüse bindi ama bakalım kaçabilecek mi? Çünkü Timur da ona aşkını ilan etti. Ben sana aşığım dedi. Hadi buyur buradan yak. Şimdi bir tarafta aşk, bir tarafta aile, kardeş. Hatta bu bölümde aynı ikileme Reyhan gibi Timur da düşecek. Otogar seçimleri kaybedilecek ve bu bölümde Zülfikar diyecek ki istiyorsan ailenin yanına git, istiyorsan kal savaş, seçim senin diyecek. Timur'un da biz tekrardan Yahya'nın karşısına oturduğunu görüyoruz. Yani herhalde gitmiyor ailesinin yanına. Neden? Reyhan için mi kalıyor? Yoksa bu gücü sevdi mi? Ya da Zülfikar'a bir vefa borcu mu ödüyor? Timur da bizi şaşırtmaya devam ediyor. Doğa kaçabilecek mi ya da yakalanacak mı? Onu da izleyip göreceğiz. Ve Reyhan geri dönüyor. Niye kaçamıyor? Onu da bu hafta izleyip göreceğiz. Bir diğer önemli olay, kapatırken bunu da altını çizmek istiyorum. Zafer ve öz babası Arnavut Sayım. Diyorum ya Arnavut Sayım böyle bütün olayların tam ortasına düşen bir karakter. Zafer şimdi evden hala çıkmıyor biliyorsunuz ve Sayım Zafer'i görmek istiyor. Onun peşine düştü. Ve oğlu olduğunu söylemek istiyor Zafer'e. Bu bölümde de söyleyecek sen benim oğlumsun diye. Zafer de silah falan çıkaracak. Yani Zafer'in de ne yaptığı belli değil. Bir silah çıkarıp insan vuruyor. Gülendam hamile. Ay bunu unuttum söylemeyi. Ne ara hamile kaldın Gülendam?
İşte hay Allah. Gülendam hamile, Zafer ama Reyhan'a aşık gibi davranıyor. Gülendam ne yapacak? Gülendam da diyor ki ben bu evin hanımı olacağım yani tatlım. <laughs> Sen çok film izlemişsin. Ne olacak o hikayeden de açıkçası merakla bekliyoruz. Evde de ortalık karıştı. Bu bölümde Sayım ama Zafer'in karşısına çıkacak. Bir diğer önemli olayımız da bu. Bu arada bence hala aynı şeyi düşünüyorum. Çünkü bilse öyle davranmaz kesinlikle. Zülfikar Zafer'in hani Sayım'ın oğlu olduğunu bence bilmiyor. Kendi öz oğlu zannediyor. Yoksa onu bu kadar sahipleneceğini Zülfikar gibi bir adamın ben düşünmüyorum açıkçası. Onu da izleyip öğreneceğiz bakalım. Bu hafta Sayım ve Zafer yüzleşmesi bizi nerelere götürecek? Bu hafta çok yüzleşme var. Bir kere herkes bir masada toplanıyor, hep beraber bir araya geliyor. Bir de burada Beyazıt gelip Yahya'ya yumruk atıyor. Niye herkes bir arada eğleniyor? Yani o kadar bir aradalar ki Gülşah'la Selim bile masada var. O kadar bir aradalar. Bakalım niye bu toplaşma, bu kutlama var ve nerelere varacak olay? Büşra da o masada. Biliyorsunuz Büşra da Yahya ile nişanlandı. Yüzük taktılar. Bence Büşra da burada Yahya'ya aşık gibi geliyor bana. Derya, Büşra ve Yahya arasında da bir üçgen olacak gibi. O da beni heyecanlandırıyor. Hepsini bu hafta izleyip göreceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Aşk, ihtiras, taht oyunları, Veliaht Perşembe saat 20'de Show TV'de sakın kaçırmayın ve bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.